Yaşanamamış cinsellik muhabbeti var ya, bak birçok sıkıntı.
Ben çok doluyum galiba bu konularda.
Ben de mesela bunun üstüne çok düşünüyorum. Birçok sıkıntılı, çapraşık, arızalı hikaye genelde o yaşanamamış cinsellikten çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü mesela şöyle düşün. Mesela iki tane erkek profili canlandıralım şimdi.
Hı hı.
Birinci erkek profilinin hayatında hiç kadın yok. Kadın çevresi yok. Ve hasbelkader bir kızla denk geliyorlar, flörtleşiyorlar ve sevgili olduk olacağız oluyorlar.
Hı hı.
Diğer erkek profili de şu. Çevresinde çok fazla kadın var. Kadınlara kolay ulaşabiliyor. Bir kadınla kolay flörtleşebiliyor. Ya da bir kadınla flörtleşmenin, bir iletişim kurmanın ne olduğunu biliyor. Şimdi mesela bu iki adamın hayatından flörtleştiği, sevgili olduğu kadını çıkardığımızda ikisinin devam eden senaryo şöyle bir şey oluyor. Mesela bu diğer adam o aşk acısını ya da o boşluğu atlatmak için hemen gidip bir kızla flörtleşebilir ya da
Ya da kendine yeni bir iş bulabilir, hobi bulabilir.
ya şey diyebilir. Kadınlar gelir gideri anlayacağı bir zemindedir o.
Ya da aynen, ya da şey diyebilir hani bu insan benim hayatımdan çıktı ama ben yeni şeylere yönelebilirim diyebilir.
Öbürünün zaten sıkıntısı da orada devreye giriyor. Ona şans eseri bir kız merhaba diyor. Benim düşüncem. Ve o
Ya da o birine yazıyor ve şans eseri tutuyor yani.
ha aynen ondan sonra onun için o büyük şansı çok böyle bambaşka bir yere koyuyor.